Bugün Paris'e gidiyoruz. Kombinimiz. <laughs> Dün gece biraz üşüdüğümüz için bugün kalın giyiniyoruz. Şu üstüme kazağı geçireceğim. Bir de mont. Bir de atkımı sonunda takacağım. Bir de geç kaldık. Çıkmamız lazım. Kahvaltımızı bitirdik. Şimdi yeni çekmek aklıma geldi. Böyle bir yerdeyiz. Garip. Edep sen ne güzel şeysin. Tam saçlarımı düzleştirdim. Yağmur yağıyor.
Tuvalet molası ne zaman?
Kardeşim olmayan iş.
Benzinlik marketi turu yapalım. Hiçbir şey yok. Dümdüz.
Aa, kapısı.
Böyle bir şeyler var.
Normalde nasıl hadi gibi bir şey. Alice'in mesela hadi tarzı, tarzı bir şey.
Hadi France.
Hadi Fransa. Bastı.
Biri osurdu galiba. <laughs> Dünyanın en saçma menüsünü yapmış gibi bir şey olduk. Böyle marketten bir şey aldık Arizona'yla.
Dur bak, bu şuradan açılıyor.
Böyle bir şey. Bunları ısıtacağız. Şimdi çatal, kanka çatal yok.
Nasıl yemeyi planlıyorsun?
Şu restorandan alacağım.
Tamam. Ben kendimkini açıyorum.
Yani böyle bir şey yaptık. Çözemedim. Umarım güzel olur.
Şu.
Hani
Ben şu şeyin karton üstünde koyacağım. Benimki 1 dakika 20 saniye oluyor. Okey.
Menümüz 10 numara. Arizonalarımız. Bunları 2.70'e aldık.
Çok güzel bu arada.
Türkiye'de 150 filana satılıyor. 150 filana. Makarnamız bu. İçi de ıspanaklı ama güzel.
Şu an aldığımız da zaten 150 gibi bir şey. Euro 40 değil mi?
Evet, ilk Paris Kulesi ne be? Eyfel Kulesi. Ay görünmüyor.
Geçiyoruz.
Burada.
Sağ tarafımız
Bakınız Paris.
Paris'e.
Bu ne?
Yani önemli şey yapıldı burada. Fransız Ve full asker alındı ve bir ateş var. Sönmeyen bir ateş. Şimdi
Ay çok güzel.
Adamın yanına gidip yo bro diyor kickflip değil mi? Duydun mu?
Duymadım, dur şu an videoya odaklandım. Bir bekle.
Abi burada böyle yapılmıyor. İnsanlar ceza yazıyor.
Bana ne? Ay çok güzel bura.
Aa, burası şey değil mi? Diyor. Az önce Sephora'dan 40 euroya pudra aldım.
Ben 68 euro harcadım.
Hüdan'ım. 68.
68.
Bana poşet bile vermediler. Bana poşet bile vermedi kadın. Kendimi sikeceğim. Az önceki testersızlıklarımıza şey beleş.
Ay sonra bunlara takılalım gidelim. Aa! Bunu alacaktım ben bir de.
Ben de. Minicik.
Dur birisi
Şeyin önünde az önce kimse anlamıyor diye rahat rahat Türkçe bir şeyler bağırıyoruz. Adamlar Türk çıkıyor önümüze geliyor konuşuyor falan. Neyse geldi bir tane dayı geldi. Şey böyle <laughs> kapşonu çekmiş maskeli böyle.
bırakmayalım. Heh.
Ya boş ver gel. Neyse sonra adam işte bize dedi ki işte kızlar bu ne falan filan dedi. Gitti aldı iki tane. Bize verdi onları da.
Evet, iki tane maskaramız, benim bir tane de bazım oldu.
<laughs> Benim iki tane maskaram oldu.
Bir de ben gidip enayi gibi ona 30 euro verecektim az önce içeride.
İyi ki vermedik bu arada. Ben de almak istiyordum onu.
Bu arada ayrıca hiç de tester falan da vermediler. O kadar Paris Maris dedik.
Cidden. Bana poşet bile.
Sıfır. Ya sıfır vermediler. Bana iki tane
Bana poşet bile <laughs> vermediler. Buradayım.
yürüyor.
Cumhuriyeti temsil.
<laughs> Yürüyorlar. Bu ne?
Ha, herhalde o yüzden polisler dolanıyordu. Evet anne yürüyoruz.
İlçe töreninde biz değil mi bu?
Anne buradayım. Napolyon'u temsil ediyorum.
Aa, ay pardon, geliyorlar. Gümbür gümbür geliyorlar. Evet efendim, story time. Şanzelize'de sadece bir saatimiz vardı. Koşu koşa gittik Sephora'ya. Ne aldım ben? 68 euroluk ürün aldım. Bu arkadaş da 40 euroluk aldı. Bana ben istediğim diye sadece iki tane erkek parfüm testerı verildi.
Bana poşet bile vermediler.
Neyse o şekil. Sonra çıkışta Benefit'in bildiğiniz kazı kazan şeklinde bir kağıdı vardı. Onu kazıyorsun, herkese bir şey çıkıyor ve oradan geçen bir tane Türk abi de vardı. Erkeklere falan da aldırdık bir şekilde. Benim normalde almayı düşündüğüm şu Bad Girl Bang maskaradan iki tane. Bu mini boy'un yani tester gibi ama ya aynı bokun laciverti yani. Bundan bir de Benefit'in bazı. Ay bu da erkek parfümü işte. Hiç de sevmem bunu. O şekilde. Tam da şarjım bitmesi gereken yerde bitti. Öyle rezil bir an. Şimdi biz Ressamlar Tepesi'ne gidiyoruz. Ne bok yiyeceğiz bilmiyoruz. Yemek de yemeyecekmişiz. Öyle.
Oy beğen beğen beğen.
Söylemek isteyecek bir şey var mı? Yokmuş. Teşekkürler.
Aynı adam.
Bu alkol kokusunu ilk defa alıyorum.
Ne? Evet, ne ona çok alakası yok. Gözükmüyor ki karanlık. Yani domuz eti yemiyor, hayır, haram haram.
Ben de bunu normal şey gibi adı ne? Teleferik gibi olacak sandım.
Ressamlar Tepesi'ndeki saraydayız. Adamlar dileklerde kredi kartı ödemeye geçmiş artık. Evet, burası bizim Ressamlar Tepemiz. Ya bizi burada şey yapmıyorlar, yemek yedirtmiyorlar. Yoksa şu restoranda çok güzel yemek yemeyi düşünüyorduk. Yemeyeceğiz. Neymiş?
Bir şey diyeceğim.
Otele gidecekmişiz.
Şurada dursam mesela şurasıyla şu arkadaki şey görüntüsü.
Olur olur. Dur çekeyim seni. Evet, geçmiş oda turu. Biz geldik, yerleştik. Pijama moduna bile geçtik. Buyurunuz. Otelimiz. <laughs> Türk işletmecisi. Evet, bu kadar. Evet, bugün Şanzelize'de bir takım alışverişler yapıldı.
Bu glikolik asit. Şu arkadaş. Bir de bu. Ve sadece <laughs> tester olarak şu erkek parfümü de bu verildi. Onu da ben istedim. Diana'ya poşet bile vermediler. Ettik. İki tane bundan. Bir de bazımız var böyle. Evet, bu şekil.
Encourage alacaktım ama çok mor. O yüzden vazgeçtim.
Ben Love'a baktım.
Ben kırmızı olan.
Kırmızı. Evet, hayatımda ilk defa Rare Beauty allık kullanıyorum. 3 yıllık pastelden sonra
Ben de Huda'nın pudrasını süreceğim şimdi.
ilaç gibi geldi.
Bir dakika.
Ay çıkaramıyorum. Korkunç. Ne kadar kullanmalıyım?
Bir tane. Bir kere değdir bırak. O kadar da değil. Böyle bastır bir kere bırak.
Okey, tamam.
Ben bunu yine çıkaramadım. Heh.
Biraz, aa güzel.
Güzel zaten.
Abi zaten. <laughs>
Abi zaten.
Mısır gevreği, kruvasan, bir de sıcak çikolata. Yani 10 gündür aynı şeyi yiyoruz. Neyse, bundan şey değilim. Rahatsız. Manzara var. Buyurunuz efendim. Aha, Louvre'un küçüğü göründü. Bir saniye. Uhu. Güzelmiş. Güzelmiş. Bakınız. Louvre'dayız hocam. Şu an Mona Lisa tam karşımızda duruyor. Wow. Tamam, çekiliriz. Aa, Mona Lisa da nerede? Görünmüyor bile.
Arkada.
Evet, bu da Mona Lisa. Az önce Mona Lisa'nın girdim dibine. Ama şöyle bir baktım. Çok normal bir tablo. Öyle.
Ama biraz eklektik de olabilir bu saray. Çünkü sonradan farklı dönemlerde müdahaleler yapılmış. Tekrar bakarız süslemeleri.
Keşke o zamanlar
Tanrı olsam.
Hayır, şunlardan işte Olympus dönemi tanrı.
Biraz sakat işler yapıyoruz. Gel. Louvre'u terk ediş. Louvre'dan Louvre. I'm in Paris. Ay. Evet, şimdi tepeye çıkıyoruz. Biz 10 saattir asansörün gelmesini bekliyoruz. Evet, şükür kavuşturana asansörümüz geldi. Sonra şimdi ne yapacağız bilmiyorum.
Zaten bir biz varız. 8-10 kişi var. Ama iniş için bir olsun.
Çıkıyoruz. Hiçbir şey görünmüyor ki.
Ama ben buna korkmuyorum zaten. Ben ölmem ki buradakiler.
New York. Evet, bulduğumuz pozisyon rezil pozisyon. Neyse, ne yaptık? Gittik bir ton para döküp anahtarlık ve magnet aldık. Sonra Diana makaron aldı. Şimdi biz yine asansör sırası bekliyoruz. Hayret. Günümüzün yarısı burada geçti zaten. Şu şekilde. Korkunç.
Le deuxième pont, le pont de l'Alma. Les toilettes se situent sur le point information et seront fermées 10 minutes.
Hipotermi geçirmemize şu kadarcık kaldı. Donuyoruz.
Ellerimi hissetmiyorum ve ayaklarımı.
Evet. Etraf böyle. Bir dönemedik hala.
Bu olabilir bak, tamam. Bu olabilir bak. Zıpla.
Gerçekten mi?
Du pont la statue du Imaginée par les marchandistes
Ama Türk değil ki.
Belki Türkçe biliyor.
jusqu'à la
Koro şeklinde mi söylesek oğlum?
Gerçek güzellikler burada. Türk ya da kremalı turta.
Aa, kızlar. Herkes
Bir daha görmeyeceğim bu insanları.
Vallahi görmeyeceğiz. Gel gel gel. Sevgilisi var.
Video mu bu? Gel gel şöyle eğitelim.
Herkes
Bu video mu?
Evet. Dur dur şöyle yapsana direkt gel.
Sana düşerse sen de alırsın.
Herkesin boyutuna göre paylaşın.
Atarsın bunları.
Boyuta mı göre mi?
Kanka çok iyi çıkıyor.
Gönlüm sızlar. Bak bak şey de var, şey de var. Sen ayrı trende, ben ayrı garda. Yollar aşkımıza, gölge düştü. İşte bütün kızlar bende şu an.
Biz otelin oradaki Türk restoranına geldik. Hayatımda beyti kebabı yemedim. Burada ilk defa beyti kebabı yiyeceğim. Baya müzikli filan bura. Süper. Beyti kebabını ilk defa Paris'te yiyorum. Çok güzel. Biz gidiyoruz. Brüksel'e. Bye bye. Biz yine market kruvasanıyla kahvaltı yapıyoruz.